Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben diş hekimi Suphi Çelikoğlu. Bugün sizlere diş beyazlatmadan bahsedeceğim. Dişlerimiz gözenekli yapıda olduğu için zamanla yediğimiz içtiğimiz gıdalar bu gözeneklerden girerek dişlerde sararmaya sebep olabilir. Beyazlatma işleminde neler yapılır? Beyazlatma işleminde eğer varsa öncesinde diş taşlarınız temizlenir ve diş yüzeyindeki lekeler çıkartılır. Dişlerin yüzeyine sürülen bir jel ve özel bir ışın sayesinde bu renklendirici gıdalar gözeneklerden dışarı çıkartılarak beyazlatma sağlanır. Diş beyazlatma işlemi kişiden kişiye değişmekle birlikte yaklaşık olarak otuz dakika içerisinde tamamlanmaktadır. Diş beyazlatma dişlere zarar verir mi sorusuyla çok karşılaşmaktayız. Diş beyazlatma işlemi hekim kontrolünde yapıldığında ve kendini ispatlamış ürünler kullanıldığında dişlere herhangi bir zarar vermez ve dişlerde aşınmaya sebep olmaz. Doğru ürünler kullanıldığında dişlerde herhangi bir hassasiyet oluşmadan beyazlatma işlemini tamamlamaktayız. Diş beyazlatmanın etkisi ne kadar sürer? Eğer gerekli kontrollere hastamız gelirse ve düzgün bir ağız hijyeni ile dişlerinin bakımını yaparsa ortalama olarak üç dört yıl kadar diş beyazlığını koruyabilmekteyiz. Çay, kahve ve renklendirici gıdaları çok fazla tüketen kişilerde bu süre kısalabilse de gerekli kontrollere geldiğinde ve bazen bir seans daha beyazlatma yaptığımızda bu süre yine üç dört yıla kadar korunabilmektedir. Diş beyazlatma işleminden sonra dişlerimiz eski rengine döner mi? Gerekli bakım yapıldığında ve kontroller sağlandığında dişlerimiz eski rengine dönmezler. Diş beyazlatmayı kısaca toparlayacak olursak, diş beyazlatmada dişlerimizin üzerine bir jel uygulanır ve özel bir ışın ile yaklaşık otuz dakika içerisinde bu renklendirici gıdalar çıkartılarak diş beyazlığına kavuşmuş oluruz. Söylediğim gibi diş minesine herhangi bir zararı yoktur ve dişlerde bir aşınmaya sebebiyet vermez. Önemli olan hekim kontrolünde yapılması ve doğru ürünlerin kullanılmasıdır. Herkese mutlu ve sağlıklı gülüşler dilerim.